Herkese hayırlı günler. Akkuş Kombi olaraktan yine bir Baymak Lambert'in başındayız. E03 hatası veriyordu kombimiz. Kontrollerimizin sonucunda kartımız arızalı çıktı. Kartımızı yaptırdık, geldik, bu şekilde takacağız. Çalıştırıp müşterimize teslim edeceğiz. Lütfen her 2 sene bir kombi bakımımızı yaptıralım. Akkuş Kombi YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayalım. 0538 652 44 80 Şahin Bey, Gaziantep. Kombimizi şu anda tamamladık. Şu anda çalışıyor durumda. Sıcak suyumuzu açıyoruz. Peteğimizi yükseltiyoruz. Helal aç sıcak suyunu. Evet, alevimizi aldı. Şu anda cihazımız çalışıyor. Akkuş Kombi Tesisat 0538 652 44 80 Şahin Bey, Gaziantep. Lütfen YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Herkese hayırlı günler.